Bodrumlular erken biçer ekini, Bodrumlular erken biçer ekini. Feleğe kurban mı gittin Bodrum hakimi? Feleğe kurban mı gittin Bodrum hakimi? Nasıl astın Mefaret Hanım ipe de kendini? Nasıl astın Mefaret Hanım ipe de kendini? Altın makas, gümüş bıçak ile doğradılar tenini. Altın makas, gümüş bıçak ile doğradılar tenini. Şu Bodrum'un dağlarında ceylanlar dolaşır. Şu Bodrum'un dağlarında ceylanlar dolaşır. Kara haber Mefaret Hanım pek tez ulaşır. Kara haber Mefaret Hanım pek tez ulaşır. Hakim Hanım'ın memleketi Kütahya Tavşan. Hakim Hanım'ın memleketi Kütahya tavşan. Hakim hanım sen eyledin bizleri perişan. Hakim hanım sen eyledin bizleri perişan.
<laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili Nurcan Altınok ve bağlamada Sezgin Yaman bizlerle sevgili seyirciler. Hoş geldiniz tekrar yeniden. Gerçekten çok keyifliyim sizi ağırladığım için. Şimdi sizi tanıyanlar zaten çok iyi biliyorlar Burdurlu olduğunuzu, Akdeniz ve Ege'nin o harikulade türkülerini bizlere e, tanıştırdığınızı, derlediğinizi konuşacağız program boyunca ama Akdeniz desem yanlış mı olur, sadece Akdeniz Yörük türkülerinin Nurcan Altınok'u desem?
Yani Akdeniz'de diyebilirsiniz, Ege'de diyebilirsiniz. Biz size gelecektik biliyorsunuz çay içmeye. <laughs> Ama nasip stüdyoda olacakmış. Burada geldik, çayımızı, sohbetimizi yaparız falan dedik. Ama o da Ramazan'a denk geldi. Eh bakalım bir dahaki program inşallah. Akdeniz'de olur, Ege'de olur. Ben bazen bir frekanstan başka bir frekansa geçiveriyorum. İşte böyle güzel güzel anlatırken bir Burdur dedi mi bir benim dilim kayıveriyor. Kayıveriyor, geldi topla gari, ondan sonra Burdur mu diyeceksin, Ege mi diyeceksin, Denizli mi diyeceksin. Bugün hepsini gezeceğiz arkadaş. <laughs> Ege'den höl dolanacağız dolanacağız Akdenizlerden yeni öyle birbirinden güzel türküler seçtik değil mi lan? Evet. Seçtik. <laughs>
Harikasınız. Nurcan Hanım, e, biliyorum Burdur'u çok seviyorsunuz. O yörenin kültürüyle yoğrularak yetiştiniz ve e, müzisyen olmaya karar verdikten itibaren de hep o yörenin türkülerine sevdalandınız.
Evet.
Nasıl oldu bu sevda? Yani kendiliğinden mi oldu? Birinden mi etkilendiniz?
Ya şimdi e, ben Burdur'da büyüdüm, yetiştim, çocukluğum, gençliğim Burdur'da geçti. Bir gitsem bu memleketten, vallahi sıkıldım ha. Avuç kadar memleket. Gezeceksin, tozacaksın, höl Türkiye'nin diğer şehirlerini göreceksin. Gelmeyeceğim bir daha buraya dedim. İşte büyük lokma ye, büyük konuşma dedikleri oldu. Ee, sonra evlendim ben. Burdur'dan bir çıktım. Burdur'a hasret kaldım. İki günle iki gün geliyorum. Ana evine olacak iş mi la oğlum? Ondan sonra Burdur, Burdur, Burdur hep aklımdaydı yani. Burdur, memleketime bir şeyler yapmam lazım.
Hı hı.
Aman Burdur, canım Burdur, sevmeyen vallahi nan, nankördür. Gittim aşağı pazarına, ondan doldur, bundan doldur. Ben dedim bunu albüm yaparım. Ben bir oturdum gerçekten böyle e, Burdur üzerine on beş bizim trafik kodumuz bu arada, on beş eserden oluşan bir albüm sıraladım. Hadi bakalım dedim.
Harikasınız.
Sırada artık sıradaki şehirler gelsin. Bakalım. Denizli'yi de çok seviyorum bu arada.
Evet.
<laughs> <laughs> Burdur öyle ya benim için çok özel.
Yani e, Burdur'u ben sizin sayenizde meraklanır oldum. O kadar güzel anlatmışsınız ki tüm röportajlarınızda. Bu arada Burdur'a selam olsun diyelim. Tüm K R T ailesinden Burdur'a selamlarımızı yollayalım. E, gerçekten Burdur Gölü başta olmak üzere doğası harikulade bir şehirmiş. Yani sizin sayenizde tanıma şansım oldu Burdur'u.
Ne güzel, ne mutlu.